Anladım. Sana üç. Hayır, dört. Ona bakma sen. Başla. Buyurun. Bacım. Buyur çayını, buyurun. Teşekkür ederim. Saçını kom ya. Buyur canım. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Çaktı çok güzel. Hop.
Geliyorum ara ara buraya. Arkadaşlar beraber oturuyoruz, sohbet ediyoruz, bir şeyler yiyip hem de çocukları görüp gidiyoruz.
Nasıl bir duygu buraya gelmek?
Valla biz memnunuz. Çok yıllardan yani açıldığından beri geliyoruz. Hiç aralıksız yani o şekilde Daha önce de başka yerler de vardı böyle belediyenin açtığı, gidiyorduk. Ama en çok şimdi evimize de yakın. Onun için geliyoruz. Bir de burada insan kendini güvende hissediyor. Güzel oluyor. Onlar bize ilgi gösteriyor. Biz de onlara ilgi gösteriyoruz. Hani bir şey alınca teşekkür ediyoruz, sağ ol diyoruz. Onlar da veriyor, karşılığını veriyorlar yani. Güzel. Hiçbir rahatsızlığımız yok çocuklardan.
Biz açıldı açılalı hep buraya geliyoruz arkadaşımla. Sağ olsunlar. Bu çocukları görmek bize mutluluk veriyor. Onlara teşekkür ediyoruz. Getirdikleri çay, kahve için. Hoş bir şey, ne bileyim ben. Ben burada mutluyum. Evet, tabii çok ilgililer çocuklarımız. Biz de onlara teşekkür ediyoruz. Yani mutlu oluyoruz. Döktüğünde bile o bir şey yok. Bir şey yok diyoruz. Öyle yani.
Söyler misin?
Adı Burak. Sırada Can.
Burada çalışıyorsun, neler hissediyorsun?
Çalışıyoruz, yapıyoruz. Çok mutluyuz. Herkes geliyor, <laughs> çok mutlu oluyor. Ben onu çok seviyorum, herkesini. <laughs> Seviyorum, öyle.
Peki burada neler yapıyorsun?
Çalışıyoruz öyle.
Ne iş yapıyorsun?
Karşılığı. Evet, yapıyoruz. Öyle. <laughs>
Arkadaşlarınla aran nasıl peki?
Kardeşim çok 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 mutlu, gülüyor. Herkes gülüyor, bak bak gülüyor. Evet. <laughs> Allah'ım. Allah'ım.
İsmini söyler misin bize?
Rabia Yörede Doğan. 27 yaşındayım.
Burada çalışıyorsun, neler hissediyorsun?
Burası çok mutluyum. Garsonluk gibi yapıyorum. İşte çayla kahveleri dostlar veriyorum. Servis veriyorum. Zaten yani mutluyum zaten.
Peki arkadaşlarınla aran nasıl?
İyi. Süper geçiyor.
Yani eve gitmek mi yoksa burada çalışmak mı daha mutlu ediyor?
Burası çalışmak çok güzel.